Kontrol alanı 4. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır demiş. Bir bakalım. Makroskobikte alevin yüksekliği ve alevin renginin zamanla değişimi, yani gözlemleyebildiğim olaylar, gözümle gözlemleyebildiğim olaylar makroskobik. Bağ sayısındaki değişimi gösteren model alt mikroskobik demiş. Yani şu dördüncü sorudaki gibi. Sembolikte tepkime denklemindeki madde miktarları. Bir bakalım. Bağ sayısındaki değişim alt mikroskobik gösterimle ifade edilir. Evet, zaten bunu burada söylemiş. B'ye baktık. Tepkime gerçekleşirken kimyasal bağlar kırılır ve düzenlenir. Burada bağ sayısındaki değişim var. Demek ki tepkimeler gerçekleşirken bağ sayısı değişiyorsa bağlar kırılacak, bağlar oluşacak. Burası da doğru. Bağ kırılmaları makroskobik gözlemle doğrudan izlenebilir. Burası arkadaşlar yanlış. Bağ sayısındaki değişim alt mikroskobikle gözükecek. Yani ben bir maddeyi yaktığımı düşünelim. Yakarken oksijenlerin arasındaki oradaki kimyasal bağların kırıldığını gözümle göremiyorum sonuçta. Tepkime denklemi sembolik gösterimi örnektir. Evet, tepkime denklemindeki madde miktarına yukarıda sembolik demiş. Makroskopik gözlemler deney sırasında doğrudan duyu organlarıyla, yani en çok zaten gözümüzle bunu algılıyoruz. Burası da doğru. 2'ye geldik. Karbondioksit molekülüne ait yukarıda bazı gösterimler verilmiştir. Bunlardan hangileri yoktur diyor. Sembolik gösterim. Zaten yukarıda da bunlardan sembolikten bahsetmişti. Tepkime denklemindeki madde miktarı ya da element sembollerinden de bunu çıkartabiliriz. Şurası sembolik gösterim var. Top çubuk modeli. Şu çubukları görebiliyorsak top çubuk modeli doğru. Uzayda kapladığı alanları biraz daha ifade etmek için uzay dolgu modelleri de bu şekilde gösteriliyor. Burası da var. Lewis gösterimi, Lewis'te de burada değerlik elektron sayılarını üzerinden oluyor. Yani çizgiler ve noktaları benim burada görmem lazım. Lewis gösterimi de var. Ama burada çizgi bağı gösterimi yok. E şıkkı yanlış. <coughs> Lewis nokta yapısı ile ilgili hangileri doğrudur? Atomdaki tüm elektronlar noktalarla gösterilir. Burası yanlış. Değerlik elektronları, yani son katmandaki elektronları burada göstereceğiz. Burası yanlış. Sadece değerlik elektronları noktalarla gösterilir. Evet, bunu zaten söylemiştik. Doğru. Atomların bağ yapma kapasitesi hakkında bilgi verir. Evet, mesela karbon 4A grubunda değerlik elektron sayısı 4. Şu şekilde yerleştirdiğimde bağ kapasitesi karbonun 4'müş. Bunun gibi bilgiyi verecek. Doğru. Cevap D şıkkı.
Devam ettik. Amonyak ve oksijen gazları arasında gerçekleşen tepkimenin alt mikroskobik gösterimi yukarıda verilmiştir. Buna göre hangisi yanlıştır? NH3 reaktiftir. Şurada tepkime okunun sol tarafı reaktif olacak. Yani NH3 ve O2 reaktif olacak. Doğru. Tepkime sırasında azot ile oksijen arasında yeni bir bağ oluşmuştur. Baktığımızda burada azot yeşil, oksijen mavi renkte. Burada azotla oksijenin arasında yeşille mavi bağ oluşturmuş. Doğru. Alt mikroskobik gösterim top çubuk modeline aittir. Burası yanlış arkadaşlar. Top çubuk olması için aynı şu ikinci sorunun sağ altında gösterildiği gibi buradaki çubukları görmem lazım. Burası arkadaşlar uzay dolgu modeli. Burası yanlış. NO ve H2O <clears throat> üründür demiş. Baktığımda azot yeşildi, oksijen mavi, NO ürün. Diğer tarafına baktık. Oksijen mavi, hidrojenlerde sarı. İki tane hidrojen, bir tane oksijen var. O zaman ne olacak? 2 hidrojen, 1 oksijen. Su da ürün olacak. Burası da doğru. Tepkime denkleminin sembolik gösterimi demiş. NH3'ten 4 tane var. Doğru. Oksijenden 5 tane var. Doğru. NO'dan 4 tane var. Doğru. H2O'dan da 6 tane var. Burası da doğru. <clears throat> Soru 5. Hangileri doğrudur demiş. Makroskobik gösterim tepkimenin gözlemlenebilen fiziksel sonuçlarını içerir. Evet, makro zaten büyük demek. Ben bunu gözümle görebiliyorsam demek ki ne diyeceğim? Büyük şeyleri gözlemleyebildiğim için, yani alev çıkışını mesela gözlemleyebiliyorum. Ama karbon oksijeni gözlemleyemediğim için, yani mikroskobik modelde <clears throat> onları almıyoruz. Alt mikroskobik gösterim atomların dizilişini ve bağ yapısını gösterebilir. Evet, alt mikroskobik gösterimde aynı şurada verildiği gibi bağ sayısında değişimi gösteren modeldi demiş. Atomların dizilişini ve bağ yapısını gösterebilir. Doğru. Sembolik gösterim alt mikroskobik seviyesindeki bağ değişimlerini doğrudan gözlemlemeye imkan verir. Doğrudan gözlemleyemiyoruz arkadaşlar. Çünkü doğrudan gözlemleyebildiğim şeyler makroskobik gösterimdir. Ondan dolayı burası yanlış. Cevap 1 ve 2.